Hazreti Adem ve Hazreti Havva, Allah tarafından yaratılmış ve cennete yerleştirilmiştir. Allah, cennette onlara birçok nimet ve özgürlük vermiş, fakat bir ağacın meyvesinden yemelerini yasaklamıştır. Bu yasak, onların sınanması için verilmiştir. Ancak şeytan, Hazreti Adem ve Havva'ya vesvese vererek yasaklanan meyveden yemelerini sağlamıştır. Şeytan, onlara bu meyveyi yediklerinde ebedi kalacaklarını ve Allah'a daha yakın olacaklarını söyleyerek kandırmıştır. Hazreti Adem ve Havva, şeytanın bu vesvesesine uyarak yasaklanan ağaçtan yemişlerdir. Bunun üzerine, Allah onları cennetten çıkararak yeryüzüne indirmiştir. Bu olay, insanların hata yapabileceğini ve bu hataların sonuçları olabileceğini gösteren önemli bir ders olarak kabul edilir. Aynı zamanda, Allah'ın merhameti ve affediciliği de vurgulanır, çünkü Allah, Hazreti Adem ve Havva'nın tövbesini kabul etmiş ve onlara doğru yolu göstermiştir. Bu hikaye, Kur'an-ı Kerim'in çeşitli ayetlerinde yer almakta ve İslam'ın temel öğretilerinden biri olarak kabul edilmektedir.